Kaos var. iki bin yirminin ilk kaosuna gireyim mi iki bin yirmi birin?
Yok.
Çabuk söyle, çabuk söyleyin.
Siktir et ya.
Yok girme.
on saniye.
Gir kanka gir.
Bence girilir. iki bin yirmi birin ilk kaosu. Gelir mi? Dur chat'e sorayım. Önce bir oka basayım sonra soracağım. iki bin yirmi birin ilk kaosu. Ne diyorsunuz?
Herkes girme diyor amına koyayım.
Gir diyorlar lan.
Çekiş var ya. Ne giriyor oğlum?
Gir diyorlar.
Oylama açalım kardeşim.
Aç öyle ama. Aç, çekiliş zaten var.
Oylama bitene kadar girer ki zaten. Neyse o zaman
Bir dakika yapacağım kanka.
şey boyunca gireceksen çekiliş şey boyunca yazsınlar.
Zaten şimdi çekiliş var.
Beyler bir totem yapıyoruz.
Kaos boyunca.
Bir dinle girdi. Canberk iki bin yirminin totemini yapıyoruz. iki bin yirmi birin. Eğer birinci olursam bakın her şey inşallah iki bin yirmi birde hepimiz için güzel olacak. Eğer ikinci olursam bir dinleyin.
Yarrağı yedik amına koyayım.
İkinci olursam iki bin yirmi bir güzel geçecek. Üçüncü olursam iki bin yirmi bir fena geçmeyecek. Eğer mavi kutu alamazsam, chat benim gibi bir adam mavi alamazsa iki bin yirmi birde hepiniz yarrağı yediniz. Açık açık söylüyorum. <clears throat> Şimdiden rez alın. Şimdiden rez alın chat.
Bu ne Meli?
Bu ne biliyor musun?
Anladın kanka.
Ben maviyi alamazsam ne yaptınız lan birbirinize siz? Şş, yine porno mu izliyorsunuz?
Yumruğu da sana atayım. Ama gösterme şeyi.
Dördüncü olursan herkes korona olur amına koyayım yazmış. Meli dur şu kaosta, hatta şarkı da açmıyorum. Anlatarak oynuyorum.
Şarkı açma sen şeyi bir keyword belirleyip şeyi çekilişi açalım, o ara yazsınlar Umut izleyicileri.
Tamam açacağım açacağım dur.
Ben gidiyorum, kafam iyi olsun geleceğim beyler.
Ay aman.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Kafam yiyorsun.
İkisi de bende. Püh. Gel lan buraya.
Kanka evde üç şişe rakı var yani.
Bunu buradan alırım chat. Bak dönüp keseceğim chat.
Almanya olunca
Dönüp keseceğim Rezal.
İndirimde kanka rakı on bir euro yetmişlik.
Bende.
bizde de bindirimde.
Oğlum adam üç kill aldı lan bir anda. Chat iki bin yirmi biri bakın şimdi.
Gel lan buraya.
Bakın hop şu iki kişi bende.
Uçan spy.
Mouse'la gösterdiğim. Püh şu gitti. Hemen şuna geçiyoruz. Bu da gitti. Hemen şuna geçiyoruz. Şu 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 hadi Muro bunu da al. Bizim kaos çok tehlikeli Canberk. iki bin yirmi bire tüm player'lar girmiş. Harbi diyorum tüm player'lar şu adamın yarı canı inecek. Nova geldi. Şunu kesebilir miyiz? Şunu kes. Muro kes ikisini. Muro yapma şu bir. Şuna bir zehir. Şu adam ölüyor.
Tamam sen mod kardeşim, o zaman Hristiyanların sen bir de papaz mod al.
Şuna üç K. Ya bu ne ya? Gavurlar bir donate attı, okuyacağım beyler bir saniye. Beyler bir saniye oyuna odaklanayım. Bir saniye Nova gelecek buraya şimdi. Tek atacak. Lan şu adamın canı az. Oğlum öl lan. Güzel hemen dönüyoruz. Bana niye üç K atarsın ya? Hemen şuradan şunu çıkarıyoruz. Hadi Muro çıktı. Hemen şu bak. Şu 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 koşacaksın buraya. Hemen aldık. Hemen dönüyorsun şuna.
sekiz kill iki bin yirmi bire var ya bak, ilk dördü alamazsam biz yarrağı yedik söyleyeyim size. Mavi kutu alamazsam bilin ki iki bin yirmi birde boku yedik. Benim gibi bir adam mavi alamıyorsa kalkıp siktir olup giderim. Gel lan buraya. Şunun canı az. Şu adam zehirimi ölebilir chat. Ama kaostakiler hepsi makine gibi oynuyor söyleyeyim size. Çok hareketli kaos. Hop iki kill geldi, hayırlı olsun. Püh. Bir hemen ikiyi alıyorum. Şu, şu adamın canı azdı. Şu adam lan oğlum yanlış adam. Muro, Muro ikisini de sen al. Muro yapma be Muro, yapma be Muro. İlerliyoruz, ilerliyoruz. on kill'le birinciyiz. İlerliyoruz. Beyler burası eşit platform. Burada oyuncu adam, oyuncu adamın yeri burası. Buraya balon adamların işi yok burada. Bak. Püh. Şunu al. Bak hemen şuna bir iki K vuruyoruz. Hemen e, üç K atmayacağım. Şuradan şunu alırız üç K ile geber. Hemen arkasındakine geçtik. Bu ölmedi. Hemen şu mouse'u tutuyoruz. Lan var ya saniseyle kaçırdım. on iki kill ile lideriz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Bak şimdi şuradan ne yapacağız biliyor musun? Şuna yetişebilme ihtimalim yok. Buna yetişiriz ama bende kalmayabilir yukarıdaki.
Gel lan buraya.
K S atacak yukarıda.
Uçan Spike.
Şuna bir ayağını kırıyoruz. Bak ayak kırdık. Niye? Koşup bu adamların ikisini de kesecek. Ya bu Stone Cold'da nasıl bir bal var ya? üç tür adam kıtlıyor ya. Nova'ya üç kill alıyor. Lan bak görünmezliği sildim.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Silemedim lan ben o görünmezliği. Lan vur bana. Vur lan bana. Allah senin belanı versin. Oyundan oyuna tüküreyim. Tüh. Nova'yı atam. Dur canlara bakayım. Şunu atsam ölür. Nova düşene kadar ölür. Atma. Şu H P'leri bir bakayım. Şimdi, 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 şimdi. Hemen koş Murat, topla, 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 topla. üç K'ya atmayacak. Oğlum bu adam döne döne oynuyor. O ölmez. Hemen şuna gidiyoruz. Bunu benim almam lazım. Az siktir. Recep Güler üçüncü ayını kutlamış. Recep Güler'e teşekkür ediyoruz. Kim var başka? kırk dört Karaca abone olmuş. kırk dört Karaca'ya teşekkürler. O en son bir kişi daha abone oldu. Bak okurken geriden geldim. Şu adamı hemen bir keseyim. Şu, hemen şuna dönüyoruz. Bak şu ölebilir.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ha siktir ya. Main Cup İmam'a bir abonelik atmış. seksen ikinci aboneliğini vermiş. Teşekkür ediyoruz Melih'e. Bir kişi abone olmuş da onu kaçırdım ya. Onu okuyacağım. Beyler hemen koşuyoruz. Bak şu adam. Hedef şu. Hedef şu ama K S'ye gidecek yüzde doksan. Arkamdan gelip aldı. Evet aldılar. K S gitti. Bunu vermeyeceğim lan. Bunu vermeyeceğim lan. Hemen şuna geçtim. Alacağım bunu da. on altı şu Stone Cold var ya. O adam benimle kapışıyor. Benim rakibim Stone Cold. Öyle görünüyor. Bak şu adamın görünmezliği. Şuna bir ayak kırma. Hemen üç saniyede keseceğim red. Hemen arkadaki vursun. Öldü bu bende. Nasıl ya? Nasıl ya? Hemen bir kill almam lazım. Ya nasıl olur ya? Chat konuşunca zor oynuyorum işte Kaos'ta. Kaos'ta full odaklanmak lazım. Neyse konuşalım biraz. Şuraya gidiyoruz chat. Şunu bir keselim. Şunu kestik. Hemen buna dönüyoruz. Bir zehir atıyoruz. O da bende. Hemen şuna bak. Burayı bırakacaksın. Kap buna bir ayak kırma. Koşacaksın. Bura boş. Buradan bir şey çıkmaz. Öldük. Öldük bence.
on sekiz. Oy lan herkes kafa kafaya oynuyor. O da güzel. Bak şuradan iki kilim yok. Geçti. Şuradan dur şunun canı kaç? O bakayım bir. Nova gelir. Nova gelir. No... Ya nasıl ya? Şaka gibi ya. Abi ben buradan bir kill bile alamazsam. Oha. Şunu üç. Hadi Muro. Evet. Hadi bir kill daha. Hadi Muro. Evet. Adamsın. Oradan sıfır kill ile çıksam çok kötü olacaktı. Hemen şunu V S'de bir, bunlar ikisi tek atacak birbirini. Salağın attığı üç K'ya bakar mısın? Şunu keseceğim. Bu oynamayı bilmiyor. Bu da önce ölecek. Oynamayı bilmiyor bu. Belli abi. üç K'yı V S başında atan adamdan ne çıkacak amına ki? Beyler şuna bir zehir atıyorum. Ne olur ne olmaz. O adam bende. Hatta zehir. Dur şuradan şu adam gidecek. Hemen şunu bir kesiyoruz. Bana niye üç K atarsın ya? Geri zekalı herif ya. Hemen arkaya düşüyoruz. Şu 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 şu. Oğlum Allah Allah, yirmi iki yirmi dört. Bir life hit basalım. Hızlı bir şekilde life hit. Beyler çekiliş az sonra. Kaos'tan sonra yapacağım. Abonelere bir buçuk K, chat'e bir K vereceğiz. Buradan bir kill daha çıkarmam lazım. Hatta iki tane daha alabilirim. Kendime güveniyorum. Şu an dolanacağım. Bir nova atacağım. üç kill daha geliyor totalde. Nova'dan sonra iki kill daha gelir mi? Muro hadi, Muro hadi, Muro hadi. Lan tut şu adamları. Çıkın lan önümden. Şu bir. Hadi şuna bir zehir. Beyler zehirimi ölür mü? Hadi gel. Hadi gel oğlum bana. Olmadı. Olmadı. İlerliyoruz beyler. Burası player adamın yeri. Burası balonların yeri değil. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Şunu bir kes. Gel buraya oğlum. Şimdi vur. üç K bana değecek. Bana değdi ama alamadım ya. yirmi altı otuz. O da güzel. Maviyi alamazsak iki bin yirmi yarak gibi, iki bin yirmi bir yarak gibi geçecek söyleyeyim. Ben de mavi alamıyorsam aa, buradan üç kill çıkar. Ya nasıl ya? Çok iyi. Şuradan abi kaçıp bir zehir. Hadi zehirimi öl. Hadi zehirime düş. Düşmedi. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Adeta bir makine gibi. Burası eşit platform. Şimdi şuradan şu adam ölüyor. Yetişip öldü bile. Hemen şuna bir şimdi vuruyoruz. Lan yapma be Murat. Yapma be Murat. Adam ayak kırmayı yemedi ya. Geber lan. Hemen ilerliyoruz. Ne yapıyoruz? Şuraya bir nova atacağım. Master'a ötsün vur. Attım. Master yok. Şimdi değil. Şimdi. Nasıl ya? Nasıl ya? Ayağını kırdım arkadakini. Şuna koşuyoruz beyler. Buradan en az iki kill çıkması lazım. Az siktir öldük. Şunu üç K ile alırım. Sıra şunda. Hayır. Atma lan o üç K'yı. otuz otuz üç. Güzel. iki bin yirmi birin ilk kaosunda normalde fark atmam lazım ama kafa kafaya gidiyoruz yani. Beyler buradaki herkes player. Öyle görünüyor. Şu adam bana ölür mü? Ölmedi. Yetişemem ona herhalde. Hadi, oha. Oha. Aha yetiştim. Şu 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 şu. Hadi Muro. Hadi Muro buradan iki kill daha çıkarırsın. Lan siktir Murat yapacağın işi. Şunu bir bir vs birde kafasına bir vurayım. Ben ölmem chat bire birde. Ölmem. Ölmem. Hemen şunu bir slide. Öldüm. üç K geldi.
otuz iki otuz dört. Bir tane adam benimle kapışıyor ama kim bilmiyorum. Hatta bir değil. dört tane beş tane. Herkes kafa kafaya. Şunu bir keselim hemen. Zehir atacağım. Şimdi vuracağım. Abi bu nasıl cenabetlik Murat ya? Şuradan şu o adam geldi. iki tane adam aldı. Nova. O şu mouse'u gösterdiğim ben de. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Salak gibi oyun oynadım orada ya. Adam dört kill fark attı. Neyse yakalarım onu. Sana bir ayak kırma. Seni üç saniyede keserim arkadakiler gelmeden. Geber dostum, görüşürüz. Seni de buradan alabilir miyim? Alırım lan bu adamı bence. Hadi hadi yedideki skill dön. Bir combo atıyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Şuna bir zehir atacağım. Zehir, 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 zehir dön.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Hadi lan. Lan tüh. Bir abonemiz daha geliyor. Main Camp seksen üçüncü aboneliğini vermiş. Teşekkür ediyoruz Melih'e. Beyler şu an şu adamı çalmam lazım. Yetişmem lazım. Şimdi. Sıra şunda, sıra şunda abi. Hayır o değil, şunda, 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 şunda. Abi çakal olacaksın. Çakal olacaksın. Sıra kimde biliyor musunuz? Sıra bunda. Evet bu da öldü. Dur. Evet evet öldü. Ben bunu kesip öleceğim. Hadi Murat hadi. Lan atamadım. Oğlum adam ne ara kırk beşe? Bu adam ne yapıyor lan? Oğlum hayvan gibi adam kesiyorum. Adam beni yakalıyor ya. Dur şuna bir üç K atayım. Bu taktiği de herkes bilmez chat. Püh, ölmezse Nova'ma gider. Nova ile canı ilenleri toplayalım. Hadi Muro. Hadi Muro. Çok iyi. Hadi Muro. Adam şey kaçıyoruz. Koşuyoruz. Şu var ya şu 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 şu. Bunu alacağım oradan. Hatta şuradan bir tane çalabilir miyim?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Lan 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 bir tane. Evet. Ferhat kademe bir abone olmuş. Ferhat'cığım aramıza hoş geldin. Çekilişi beklesin.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Çekilişi beklesin buradakiler. iki kill. En az iki kill istiyorum. Oğlum ne biçim canlar iniyor. Herkes makine gibi oynuyor ya. kırk iki kırk sekiz adam var ya çok hızlı ilerliyor ya. Beyler kimse bir yere çıkmasın. Çekiliş daha başlamadı. Buradan en az iki kill çıkartmam lazım. Şunu alacağım önce. Nova düşecek. Şimdi. Şimdi. Ya yerdeki ölüye çarptı beyler üç K ya. Şansımı gördünüz mü bendeki şansı? Bir kill daha lazım abi. Bir kill daha lazım. Şunu çıkarırsam. Hayır. kırk üç elli. Adam bayağı hızlı. Adam bayağı hızlı. Adamı tebrik ediyorum bu arada. Ya bana niye vuruyorsun? Geri zekalı. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Bunda zehrimle öldürürüm. Zehrim öl. Zehrim öl. Gel bana oğlum. Gel bana. Hayır. İlerliyoruz. Hızlı bir şekilde üç kill daha alırsam adamı yakaladım. Hadi Muro şunu al. Adam nereye uçtu lan o adam? Lan vurmayın lan. Allah belanızı vermesin. Ne oluyor anlamıyorum ki.
kırk altı elli iki adam hızlı chat. Adam da hızlı. Beyler buradan hemen şuna bin. Bak buraya ne var? Bu bilmiyor oynamayı. Abi arkadaki bana vursa ah siktir.
Gel lan buraya.
Aldık.
Uçan Spike.
Güzel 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 güzel. Toros Prime ile abone olmuş. Toros'cum aramıza hoş geldin sen de. Rozet'in hayırlı olsun. Lan oğlum anlatarak da kaos zor oluyor. Lan şu adama bir üç K bunu buradan alırım. Dönerim şunu da alırım. Ya beyler böyle bir cenabetlik var mı ya? Bildiğin Sherlock Holmes gibi konuşamadım ama koyayım. Bak Stone Cold var ya şu adam. Şu adam benimle yarışıyor. elli üç yaptı. Bence o adam. Şuradan iki kill. Hadi Muro. Hadi Muro. O Nova'yı atarım buraya. Aha şuna vursam alacağım ikisini de. Şuraya bir Nova beş kill alacağım lan totalde ölene kadar. Hadi Muro göster, beş kill dedim, beş kill al. Siktir git lan Muro, oynadığın oyuna sokayım. iki olmadı mı? iki güzel iki. kırk dokuz elli üç. Devam devam devam. iki bin yirmi birin ilk kaosunda yargı dağıtacağım. Şunlar ikisi birbirine saldırsın. Şu adam bana tek atmaya geliyor. Şunu bir ayağını kıralım. Sağda V S var mı? Evet, oradan hemen iki kill çıkaralım. Ya da bir tane. Yetiş Muro yetiş. Yetiş. Püh. Şansa bak ya. Beyler birebir de ölmem. Abi tek atma işte be. Tek atma işte be. Şu adam ölecek. Çok salak oynuyor belli. Şunlar bir saldırsın birbirine. Bak salak olduğu nereden belli biliyor musun? Tek atmasından belli. Sana bir ayak kırma. Bele ayağını kıralım ki koşamasın bize. Buradan bir kill daha çıkarırsak misyon complete. Burada başka işimiz yok. Amacımız bir kill daha. Bitti. Bu kadar.
Mert. <laughs>
Beyler.
Manyak ama ya, izledim, çok güzel.
İngilizce yazarı mı okudun beni?
Bende kalsın. Hadi.
İsteyene atarım linki. Çok güzel bak.
Bir zehir. Evet. Hadi Murat şu da. Bir tane daha alır mıyım lan? Az siktir. elli dört elli sekiz beyler. Domenico yakalar. Domenico yakalar. Bura oyuncunun yeri. Bura oyuncu yeri. Oyuncu adamın yeri. Püh, geberin amına koyayım. Gel buraya, sana da bir üç K öldün. Gel buraya. Seni de ben keseceğim. Bir zehir. Gel buraya.
Alperen sana bir şey yaz.
Şu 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 şu. Sana bir zehir.
Yaptım kanka, görmedim. Yaptım. Yani görmedin mi?
Ha okey.
Çok hızlı akıyor chat kanka.
İlerliyoruz ilerliyoruz beyler. Abone, Prime abonelikleri kıtlayın. Çekiliş var. Şansınızı yükseltin. Aha aha bu bende kalır mı? Bence kalmayacak. Evet şu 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 şu. İki tane alabilirim lan. Önce şu. Önce şu. Önce şu arkamdan gel. Tek atacak. Şansı görüyor musun? Devam. Aha aha en sevdiğim yerler. Aha buna bir üç K. Arkadaki gelsin ona vursun. Gel şunu da V S'de. Beyler ölmem V S'de, rahat olun. Bak yedideki skill'i vurduğumda combo atıyoruz. Bak arkadaki tek almazsa. Dur şunlar birbirine girsin. Şunlar lan tek atma. Tek atma. Tek atma güzel. Şuradan bir kişi ölme. Bana vursun o. Benim amacım bir kill daha almak. Olmadı. altmış bir altmış iki devam. Aha buradan abi siktir yetişemedim herhalde. Yetişmiyor bir iki K.
üç K'yı kullansam kullanmayacağım. Arkadakine kullanacağım. Gel buraya. Gel buraya. Buradan V S döner mi? Tabii ki de döner. Döndü. Bir, bir buçuk K canım var, adam öldü. Nasıldı chat? Nasıl combo? Nasıl combo? Beğendiniz. Aha lan Nova atılır mı? Hadi ölme. Nova'm geliyor. Atmadım. Sen ölme. Dur. Sen lan oğlum hay Nova'sınız. Git öl Murat. Git öl canın. Şimdi atarım. Şimdi atarım. Şu mouse'da gösterdiğim ölecek. Attırmadılar. Oğlum adam ne ara altmış yedi yaptı? Bu ne yapıyor ya? Lan aa, tek yedim. Tek yedim. Lan hayvan gibi adam kesiyorum. Adam nasıl yakalıyor beni ya her seferinde? Buna Nova atılır mı ya? Bir zehir atalım. Vur ona bir tane. Hop Nova'mın üstündesin. Şuna da bir üç K. Lan lan üç K hadi yetişir mi lan üç K? Lan yanlış yaptık. Yanlış yaptın Muro.
Çok sıkıcı bir gün ya. Niye öyle?
Bir kill daha lan. Bir kill daha lan. Yok abi adam bırakmıyor. Alacağım lan ama onu. O liderliği alacağım senden. Eğer Domenico kardeşin şuna vurmakla hata yaptım. Full canı adamın ya. Şu, şunu alabilir miyim? Şu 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 şu. Allah Allah şu. Allah Allah. Nasıl olabilir ya? Evet. Abi en az iki kill. En az iki kill.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Evet. Ömer sıfır elli bir Prime ile abone olmuş. Ömer'cim hoş geldin. Çok güzel yerde doğdum. Çok iyi yer. Şuna bir üç K arkamdakini de tekliyle keseceğim. Abi nasıl ya? O adam nasıl ölmez chat? Şunu alacağız. altmış yedi altmış dokuz güzel. Abi birinci olursam iki bin yirmi bir güzel geçecek. Benim çünkü maviyi alamamam demek normal değil. Bak şu adama Nova gider. Bir zehir. Bir Nova Muro hadi yetiştir. Çok iyi. Evet buradan toplamaya başla şimdi. Şu değil, şu değil. Sarı ses şunu kesiyoruz. Evet. Öldü. Hemen arkasına dolandım. Ben demeç yemeyeyim diye. Ama hala yiyorum. yetmiş yetmiş güzel. Devam, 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 devam. Bu Nova attı. Hemen buna bir iki K. Bu yürüyemesin pezevenk. Ben killeri toplayayım. Şu adam. Lan lan tutabilir miyim lan onu? Evet. Şu da bende. Arkayı dönüp üç K ile de birini alacağım. Reza. Abi tek atma işte. üç K'm da açık ya. Heh. Siktim bunu bir versus. Beyler bir versus bir üç saniye mi alır? üç saniye. Abi kaçma işte ya. Kaçma. Öleceksin zaten. Gebersen. Abi nasıl olabiliyor ya? O adam orada nasıl kurtuldu? Geber. Şu adam ölecek herhalde. yetmiş üç yetmiş üç güzel. <clears throat> Kaç dakika var lan? Son iki dakika. Dur dur ben şimdi seriye bağlarım. Dur. Şu V S ile uğraşmayacağım hiç chat. Şunu bir zehir atalım. İşimize yarayacak o zehir. Abi bana niye vuruyorsunuz ya? Şu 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 şu. Hadi Muro şunu alıp dön, arkadakini de al. Dön sağdakini de al. Şu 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 mouse'la tuttum. Evet. Lan çok temiz kill aldım ha oradan. İlerliyoruz, ilerliyoruz beyler. Şimdi bir Nova, iki kill ve farkı kapatıyorum. Hazır mıyız? Bak iki kill'i dur Nova'yı saklayacağım. Nova'yı at, atayım bir daha döner. Evet. Şuradan iki kill alalım. Bu gitti. Şuradan iki kill. Sen geber bana gel.
Sen geber. Seni de keseceğiz şimdi. Bir zehir. Şimdi vuruyoruz. Seni de keseceğim ben şimdi. Şuna bir zehir. Aa, vuramadım zehiri. Nova geliyor chat. Nova geliyor. Nova geliyor. Rezal. Rezal. Bak şimdi şu adam var ya, şu adam. Bunu ben kafasına sokayım. Gel buraya. Sana üç K hiçbir şey kullanmayacağım bu adama. Hatta şöyle yaparım. Şuraya bir Nova atalım. Masterlar yanıyor. Dönüp bunu keselim.
Gel lan buraya.
Geber sen. Gel buraya oğlum.
Uçan Spike.
Gel buraya oğlum. Gel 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 gel. Lan hayır. Hayır. yetmiş dokuz yetmiş beş. Alkolik yirmi bir abone olmuş. Alkolikçim aramıza hoş geldin. Aha şu. Lan bana üç K değdi. Hepsi bana saldıracak. Buraya iki kill. Bir kill alsam yeterli. Hemen şuna bak. Ölüşü izleyin adamın. A, lan üç K bu adama değdi. seksen yetmiş altı. Hemen bunu doksan yapmam lazım abi. iki bin yirmi bire beyler mükemmel giriyoruz. Bak siktir et onu, sağa dön.
Ha diğerine çarptı orada.
Çakal oynuyoruz beyler. Sağa dön. Bak şunlar birbirine girecek. Belli. Şunu kesiyoruz. Az siktir K S gitti. Bak bunu alıp kaçacağız. Ka az siktir. sıfır kill. Bir tane çözmem lazım. Kötü oldu bu. Son bir dakika ben beş kill daha alırım. seksen beş olurum. Bakalım. En az üç killim var herhalde. Tahminlerime göre. Net söylemiyorum da. Şu adam bak, şu adam önce bu gidecek. Şuna üç K, sen git, sen geber. Sen gel buraya, sana bir zehir vurun şu adama, sen de geber. Sen gel buraya, vurmayacağım. Şimdi bekle. Benim kaçıp bir yerden bir tane al. Şu life'ı alırsam uçarım, bu canla birini alırım. Az siktir, öldük chat. Vuralım lan şuna, belki ölür. seksen iki yetmiş dokuz. seksen beşim rahat var ya. Nova'yı saklıyorum beyler. Nova'yı buraya atılır mı? Atılmaz. Öldüler zaten. Şunu bir almam lazım. Gel lan buraya. Sen geber. Seni bıraktım. Seninle hiç uğraşamam. Full cansın. Şuradan girip bir tane alır keyfime bakarım. Sen üç K geber. Sen gel buraya. Sana bir zehir. Sen de zehirime ölürsen. Öl lan zehirime. Öl zehirime. Hadi oğlum. Hadi oğlum öl zehirime. Ölmedi mi? Beyler geliyor şimdi. Nova buraya atılır işte. Boom headshot. Buradan bir tane toplarız ya da iki tane. Şunu da alalım. Zehir dön, zehir dön, zehir dön. Aman ay ki seksen beş. Son dokuz saniye chat. Son yedi. Bir kill daha çıkar lan Domenico'dan. Bir kill daha çıkar. Gel oğlum buraya bir. Gel oğlum buraya iki. Gel oğlum buraya. Püh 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 püh. Bitti. <clears throat> Beyler hoş geldi yeni gelenler. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Lan! Heh, yer varmış. Beyler çekilişe başlayacağız şimdi. iki bin yirmi bir A F S O geçecek. Beyler burası player adamın işi beyler.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.